Efendim, ben burada arada sırada gelip çocukları eğlendiriyorum. Burada çocukların eğlenmesi benim moralimi yükseltiyor. Depremzede çocukların burada benimle beraber vakit geçirdikleri zaman mutlu olduklarını hissediyorum. Onun için çocuklar beni seviyor, ben de çocukları seviyorum.
Kaç yıl oldu saymadım, köyden göçelimedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dünya geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Sarı sarı şekerim ah sarı, sevdim de ağlamadım Malatyalı o yarim. Mışmışlar sarı sarı, şekerim ah sarı. Bir tomurcuk gül gibi, petekteki bal gibi, yanmış yarama melhem, serin esen yel gibi. Bir tomurcuk gül gibi, petekteki bal gibi, yanmış yarama melhem, serin esen yel gibi.
Ben burayı çok seviyorum. İyi ki burası var. Bizi mutlu etmek için geldiler. Allah Allah bizi çok seviyorlar. Biz de onları seviyoruz. İyi ki bunlar var.
Mışmış açmış bağında, kar yağar beydan. Açmış açmış bağında, kar yağar beydanında. Mışmışlar sarı sarı, şekerim ah sarı, sevdim.